Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sihirbazlık gösterisinin ikisini çekeceğiz arkadaşlar. Birini İsmail'le yapmıştım ama şu anki gösterimde İsmail'siz yapacağım, yani tek yapacağım. İstediğim kadar like geldi arkadaşlar. 11-12 like geldi. Bu benim için yeter. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım. Bir tane tuvalet kağıdımız var. Zaten gösterdiğim gibi. Arkadaşlar, bunun içine biraz su dolduruyorum. Böyle Allah, çok geldi, çok geldi, çok geldi. Şunu biraz şöyle silelim arkadaşlar. Şunu çok geldi çünkü. Silmemiz lazım. Evet. Hop, iyice sildik. Bundan da içelim zaten arkadaşlar. Bir şey olmaz. Çok içtim. Su içesi varmış demek ki. Neyse. Bunu bu kadar gördüğünüz üzere bu kadar şekilde doldurduk arkadaşlar. Ama biraz daha dolduralım ki daha iyi olsun. Evet, zaten bu kadar yeterli olacağını düşünüyorum. Şimdi bir tane böyle paper towel alıyoruz. Bunu böyle bastırıyoruz. Sonra bunu yanlardan böyle güzel bir yırtıldı. Güzel bir şekilde dedim ve yırtıldı. Bakalım olacak mı? Olmazsa arkadaşlar bir daha yapacağız. Hoppala. Şimdi şuradan biraz çıktı. Şöyle. Şöyle güzel. Ya of, olmadı arkadaşlar ya. Ben en iyisi şunu iyice güzel bir şekilde yırtıp sizin karşınıza getireyim. Evet arkadaşlar, hallettim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü peçete var. <laughs> Bin kere denedim. Yani bin kere dedim de bir kere <laughs> falan denedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Sonra bunu böyle sallıyorum, sallıyorum. Sonra arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi içinde de bayağı su var. Şöyle bir netleşti, evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi sallıyorum.
Bakın bayağı bütün gücümle falan saldım arkadaşlar. Bayağı sağlam. Birinci gösterimiz bu kadardı. O zaman şimdi ikinci gösterimize geçelim. Evet arkadaşlar, ben hala bunu <laughs> oynuyordum. Hop. Evet, çok güzel ya, bayılıyorum. Biraz susuz arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben oynamışım, oynamışım. Şurası delinmiş. Şurası biraz. Ama ıslandığı için değil arkadaşlar. Ben biraz kötü şey yaptığım için. Bir de gerdiğim için olabilir arkadaşlar. Biraz gerdim. Onun için yırtılmış olabilir. Çünkü siz demin de gördüğünüz gibi zaten hiç şey olmamıştı. Şimdi arkadaşlar diğer şeyimizi yapıyorum sizlere. Şimdi kalemimiz nerede? Arkadaşlar bir saniye. Bir kalem alacağım. Evet. Bu. İhtiyacımız, yani yapacağım şeyler, ihtiyacımız olan şeyler. Bir not kağıdı, yani başka kağıtta da yapabilirsiniz ama tutmayabilir arkadaşlar. Bir tane iğne böyle. Yani fark etmez, başka iğne de olabilir, bilmiyorum. Bir de kalem arkadaşlar. Yapacağımız şeyler bunlarla ilgili olacak. Arkadaşlar şöyle sabitleyelim kameramızı. Şöyle. Evet. Şimdi çizelim hemen. Ben şu an yani böyle çizeceğim öyle, hiç önemli değil. Sonra arkadaşlar böyle bir kafa çiziyoruz. Evet arkadaşlar. Böyle bir bebek. Ve şimdi şuraya bir nokta arkadaşlar. Şuraya da iki tane kalbine iki tane çizgi. Gördüğünüz gibi. Şimdi Allah iğne. İğne. İğneyi alıyoruz. Şuraya iyice sapladım. Ve şimdi oynatıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iğne oynuyor. Şu hatta bir daha yapalım arkadaşlar.
Şöyle güzelce bastırıyorum. Çok da girmiyor zaten. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oynuyor. Şimdi çok değişik bir gösteriye geliyoruz arkadaşlar. Uçma.